Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yani Craft Arena'da hayatta kalmanın tam olarak iki ya da üç videosunu çekeceğiz. Şimdi şu an envanterimiz böyle. Şu an bir şeyimiz yok. Ee, kalkanımız ve elitrimiz var. Ve evet, bir portalın yanında doğduk. Gidelim hemen şu portala bakalım diyeceğim de birazcık balık tutalım bence. Bu arada arkadaşlar, şu an çok mutluyum. yüz abone olmuşuz. Gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Yarın değil diğer gün soru cevap videomuzu çekeceğiz. Yani kırk dakikalık ya da elli dakikalık olacak. Bir saatlik çekemeyeceğiz. Ama isterseniz videoya başlayalım. Bakalım ilk sefer balık tutacak mıyız? Eğer ilk sefer balık tutarsam devam ederim. Yok. Tamam. Hadi videomuza başlayalım. Evet, gördüğünüz üzere az önce de demiştim. Bir portalın yanında doğduk. Ve şu an bu portalı kıracağız. Oh, acıdı. Şu sandıkta ne var? Oo, bir altın elma. Bu işimize yarayacaktır. Gerçekten bayağı güzel. Tamam. Şöyle alalım arkadaşlar. Şimdi şunu şu şekilde koyacağız. E, setimizi giymeliyiz. Altın elmamız da var. Altın elmayı şimdi kullanmayacağım. Ucunu da bitirebiliriz. Bilmiyorum orası. Ee, sanırım şimdilik portalı tamir etsek iyi olur. Evet, bir tane çakmak. Bir ve iki. Ee, artık Nether'a gidebiliriz. Ama şu an bence pek hazır değiliz. Nether'daki portal kırılmıyor. Biliyorum. Ama şu an bizim biraz oduna ihtiyacımız var. O yüzden hemencilik birazcık odun kırıp geliyorum. Odun kırmak gerçekten bayağı uzun sürecek. Neyse, kamerada şimdilik kıralım. Evet, hadi kıralım baltamız ile. Şöyle odunumuzu kıralım. Bu arada verimlilik olduğu için bayağı hızlı kırıyor. Şu, göremiyorsunuz hatta. Şu şekilde yapalım. Bu arada ağaçları kırmak birazcık zor oluyor. Mod değiştirince. Çünkü bazen böyle şey modundayken, e, P V P modundayken birazcık zor oluyor blok kırmak. Çünkü çok uzun sürüyor arkadaşlar. Siz biliyorsunuz zaten. yirmi tane. Tamam. Bu kadar bize yeter herhalde. Bir tane crafting table yapalım.
Şöyle on ikilik on ikilik. Hayır, crafting table. Tamam, herhalde bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Hemen e, Nether'a gidelim. Nerede doğacağız? Fortress'ta mı doğacağız? Yoksa şanslı mı olacağız? Hadi portalımıza gidelim. Ah! Ve evet. Bir şu an Nether'dayız. Bu arada bu sesler e, Ghast'ların sesi. Ki ben buranın neresi olduğunu pek anlamadım. Biraz kuars toplasak iyi olur bence. E X P'leri var. Birazcık da piglin var. Bu tek atıyor galiba sanırım. Evet. Herobrine'i çağırmamız için yeterli eşyaya ihtiyacımız olacaktır. Şu toprağına ihtiyacımız yok. Ki Wither'da bile yapamayız. E bir dakika ya. Bu gaz sesleri nereden geliyor? Şu an bir şey göremiyorum. Pek fazla bir şey yok. Piglin bulsak iyi olur. Ama piglolar da yok. Gene aynı yer. Ee, şu şeyi kazabilirim. Kırılmayacaktır. Ee, burası neresi? Arkadaşlar. Birazcık kötü oldu sanırım bu. Şu an pek fazla hazır hazır değiliz gibi. Piglo Piglin. Gel. Pek işe yaramayacaktır. Diğerleri gelmesin diye burayı kapatacağım. Çünkü eğer diğerleri gelirse hayır. Vahşi piglinler. Ee, nasıl olabilir? Gidebiliriz.
Doğduğumuz yer burası ve envanteri kuruyu açtığım için şu an ölmeyeceğim. Ve altın elmam boşa gitti sanırım. O kadar yeri ben boşuna mı kazdım abi? Şu an bin iki yüz sıfırlık yerde bile öldüğümü hiç sanmıyorum. Ama kaçıncı serideyim onu da bilmiyorum. Survivor'da şu an bir seri açtım. Oyunu oynuyorum. Hangi bir nokta kaç sürümündeyim oğlum ben? Hiçbir şey anlamadım. Şuradan girelim. Bu bayağı zor olabilir. Çünkü piglinler, yani zalim piglinler çok saldırıyor arkadaşlar. Şu bizim zalimler var ya, zalim piglin. Vahşi piglin deniliyor bu oyunda ona. Ama çok fazla saldırıyor yani. Şimdiden söyleyeyim dedim. Ee, şurada bir yerde kazmıştık. Evet, piglin. Piglo. Pig. Orada bir piglin var da o zalim piglin. E peki o nerede? Sanırım içeride. O piglini istemiyorum. O piglin kötü bir piglin. Buraya da en son gideceğim. Arkadaşlar bayağı meraklıyım şu an. Bu piglin de bayağı iyi. Ama piglinler bayağı saldırır. Heh, bir açılmış arbalet ne işe yarayacak ki? Oktan bir tane okum var. Bunu ben önemli durumlarımda kullanabilirim. Ee, burada arkadaşlar e, titriyor şu an ellerim. <laughs> Yemin ederim ki titriyor. Yani ilk defa yapıyorum. Piglin. Buraya düştük. Bir şey yok ki abi burada. Allah'ım yok, ben kayboldum. Biz nereden düştük bu arada? Buradan düştük. Abicim bir şey yok. Aha Piglo. Tamam ben giderim oraya yukarıya.
Gideriz. Gidelim. Yani tüfek yok. Yalnız bayağı bir şey yaptık. Ama piglin, bir tane piglin bile öldüremedik ya. Da bir tane öldürdük arkadaşlar. Başka ne kadar öldürebildim ki? Bay aha. Kötülük savaş. Ulan kötülük savaş. Bir dakika, zalim piglin. Evet arkadaşlar, sandığını açtım. Bir arbalet, birazcık ip var. Bunlar işe yaramayacak. Tamam, bu kadar yeter. Güzel. Pek fazla bir şey yok demiştim. <laughs> Varmış. Beli. Bu arada bunlarla e, kemik tozu yapabilir miyiz? Unuttum. Bu arada envanterimiz bayağı dolu. Yani aslında var ya, boş olan eşyaları buraya bırakalım derim. Bakın mesela bu obsidyenler boş arkadaşlar. Bu ipler boş. Bunlar boş. Yani delme. Bak bunlar. Tamam, bu boş mesela. Bu boş. Çok az kullanım şeyi var. Elitramız var. Yemek. Ee, neymiş? Yağma. O yağmacılardan çalmış. İğrenç ya. Şu obsidyen. Abi bunlara ihtiyacımız yetmeyecek ki. Bu kadar alsak yeter bizim için. Ama bize şu an başka bir sandık lazım. Bu arada burada da birazcık fazla piglin var. Yani şuradan bence yapalım derim. Önce şuradan gidelim abi. Pek fazla bir şey yok. Ay ay ay, bunlar zalim değil mi? Tam zalim değilse tamam. Bu arada bunlar şey sandıkların açını saldırıyor be. Orası kötü birazcık. Biz ne yapalım çok merak ediyorum ha. Şu altı.
Altın arkadaşlar. Bu altın şeyi düşürüyor. Altın parçaları düşürüyor herhalde. Hayır, hayır, hayır. Altınlarınızı çaldım. Şey... Şey... Ölüme <laughs> saygı duymam. Bu şekilde açmalıyım. Bebek. Kızıyorlar galiba. Çok korktum. Oğlum siz domuz gibi niye mühim? Abicim çıkmalıyız biz. Fortress'ı bile bulamadık ya. Biz neredeyiz ben? Biz neredeyiz onu da ben anlamadım. Ama pek işe yarayacak bir şey yok bu arada. Ne yapalım? Mesela baya merak ediyorum. Arkadaşlar o kadar şey aradık, bir şey yok resmen. Tamam. Yineden hemen servis. Servis çağırıyor. Şöyle çağır çağır kır kır kır. Abicim o kadar kastık, bir şey yok. Oo, güzel bir yer. Burası Fortress'tı galiba. E, evet, burası bir Fortress. Gene gidelim. O kadar Fortress buldum abi ya. Niye öldüm ki? E, canımın az olduğunu bilmiyordum. Gidelim. E, çok titriyorum şu an. Vallahi billahi ayağım titriyor. Dişlerim titriyor. Buraya koy. Eh, nedir kuvarsın? Sattım nedir kuvarsın? Ananı, çok fazla şey var.
Neyse arkadaşlar biz portal son bir kere girelim. Sonra çıkalım abi. Ayağım titriyor zaten. Vay korkuyorum. Oğlum biz de Nether'dan mı korkacağız ya? Hile de yapmak istemiyorum abi ya. Şeyden, Game Mode'dan altın elma almak istiyorum ama. Ya arkadaşlar bari siz hak verin ya. Lütfen hak verin bir kere. Bir tane altın elma alayım. Teşekkürler arkadaşlar. Lütfen altın elma alayım. Bakın alıyorum iki tane. Arkadaşlar bir tane aldım. Neyse iki tane ya. Bakın. Abi sonra abi sonra abi hile yaptım falan demeyin arkadaşlar ya. Bari bu seferlik. Lütfen. Razı oluşuyor. Biz çok şey yaptık. Her yerde öldük. İntikam bile aldık. Hep Fortress'taydık. Fortress'ta <laughs> görmedik. Yokmuş abi, bıktım. Bıktım, nereden nereye gidiyoruz, bıktım. Bıktım ya. Abicim nereye gidelim? Artık yapacak bir şey yok. Buradan gideceğiz. Pek de bir şey arayacağım bir şey de yok. Ki burada pek de bir şey de yok. Ben şurada araştırmadım ya. Sandık var mı? Aha geldik. Bir altın elma yesek. Yemesek. Blok kasak. Neredeydi oğlum bizim şey? Buradaydı herhalde. Aha evet. Biz burayı kasmıştık. Sonra biz ne yaptık? Sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Aa doğru, buradan kazmıştık. Fortress falan bulmuştuk. Bir dakika, Fortress mı? Dur. Ha dur, burada değildik. Şuraya gidelim, videoyu bitireceğim. Fortress'ta biraz gezelim. Yok. Şuradaydı ya. Buluruz bence Fortress'ta. Lan hangi blok oğlum? Bazalt. Oğlum bazalta mı geldik biz? Herhalde bazalta geldik. Ama burada bir şey bulabiliriz. Şöyle.
Altın elma yiyelim. Biz buradan kazmıştık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Başka bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve bu videoyu tam olarak yirmi like atmayı unutmayın diliyorum. Ee, yüz abone olduk. Gerçekten şimdiden de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi her gün video izliyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bugün atın, yorum yapın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Söz veriyorum, yorumlarınıza kalp bırakacağım. Bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bugün yeni bir shorts videosu geliyor. Şimdiden söyleyeyim diyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.